Merhaba sevgili arkadaşlar. Devlet halkını düşünüyor. Evet. Her ne kadar devletteki yöneticilerin halkını düşünmediğini iddia ediyorsanız da ben bugün buradan aksini iddia ediyorum. Neden mi? Beni dinleyin. Erdoğan para bayrak gibi bir milleti, bir ülkenin itibarını gösterir. Paranın itibarı milletin itibarıdır demiştir. Ve çok da güzel söz söylemiştir. Bu konuda ona yürekten katılıyorum. İster katılırsınız, ister katılmazsınız. Bir ülkenin ekonomisi parasının değeriyle belli olur. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra bakanımızın bir tanesi bir açıklama yaptı. Dün ben çok kızdım aslında, çok kızdım. Siz de belki kızdınız. Belki de doğruları söyledi diye kızmadınız. Hangi bakandı? Bu gözlerin içine baktığımız zaman böyle içimiz coşan bir bakandı. Evet arkadaşlar, isme gerek yok. Sadece ne demiş? Evet, net olarak burada okuyayım. Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Gideceği bir yer yok. Vatandaş rahat olsun demiş. Güzel de bir açıklama yapmış. Türk lirası, bir Türk lirası 15 katı olan bir dolarla ülkemizde ya da işte 10'a, 15,5, 16 olan bir euroyla böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani diyor ki bize ekonomimiz duble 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 yere düştü. Yani anlayana, ama ben öyle anlamıyorum. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı bir açıklamadayım yine. Ne demiştik? Para bayrak gibidir. Neyse, bunları boş verin arkadaşlar. Ben ne dedim? Yöneticiler halkı düşünüyor dedim. Evet. Ve buna ilişkin dün bir açıklama duydum. Siz de duydunuz. Niye kızıyorsunuz ya? Ben mi yaptım açıklamayı? Bu ne biçim açıklama diyorsunuz? Arkadaşlar, dünya ülkeleri bizi kıskanıyor. Ülkemizi kıskanıyor. Almanya kıskanıyor, Fransa kıskanıyor, İngiltere kıskanıyor, Japonya kıskanıyor. Doğuda bizi kıskanıyor, batıda bizi kıskanıyor, güneyde, kuzeyde. Ya herkes bizi kıskanıyor. Yahu böyle bir yönetici. Bu Türkiye'de ya. Ya adam ne demiş biliyorsunuz değil mi? Et ve Süt Kurumu yapılan zam açıklamalarında sırada kuyruklar çok uzundu, kısaltmak için %48 zam yapmış. Yani şimdi bu vatandaş geçen yıl pandemiden dolayı 65 yaş üstünü en fazla 2 saat sokağa salmıştık. Adamlar sabahın 6'sında gidiyorlar, öğleden sonra saatlerce kuyrukta bekliyorlar. Ya bunlara günah değil mi? Yani Et ve Süt Kurumu doğruyu yapmamış mı? Yazık ya. Yazık ya, 60, 70, 80 yaşındaki emekliler orada bir kilo kıyma, bir kilo kuşbaşı, ne bileyim bir sucuk için bekliyor.
Vallahi yazık be. Ha, hurmaya da zam gelmiş, ona niye zam gelmiş? Ben öyle düşünüyorum şimdi. Sizlerle aynı fikirdeyiz. Bakın siz de hemen düşündünüz. Değil mi? Ramazan öncesi insanlar hurma almak isteyecek ve kuyruklar oluşacak. Bu kuyruklarda eksi 3 derecede, eksi 5 derecede zaten yağmur, fırtına, kar var. O insanlar hasta olmayacak mı? Olacaklar. Yazık günah değil mi bizim halkımıza? Yani devlet halkını düşünmedikten sonra ne işe yarayacak? Yani arkadaşlar bunu bu kadar yapmayın. Yani her şeye zam gelir. Geliyor. Yani neye zam gelmiyor? Beyaz ete %15 zam gelmiş. İşte hurmaya 35. Benzine her gece zam geliyor. Haklılar. Ya çıkartmayın kardeşim araçlarınızı. Şehirden şehire yolculuk yaptınız. Pandemi hastalığı o taraftan bu tarafa, bu taraftan o tarafa taşıyan sizler değil miydiniz? Gitmeyin abi. Oturun evinizde. Sen emeklisin. 2500 lirayla ne yapmayı düşünüyorsun? Asgari ücret 4000 küsür lira. 4 kişilik bir ailesin arkadaş. Ne işin var senin babanın yanında, kardeşini ziyarette, sözde, nişanda, pik pik bir küçük altın kaç lira oldu ya. Neyse şimdi çok not almıştım da ama boş verin, benim aklıma bir hikaye geldi. Ben size onu anlatayım da azıcık neşelenin. Adamın birinin canı sıkılıyor. Çok samimi bir arkadaşı var. Diyor ki gideyim onu da diyor alayım yanıma diyor. Şöyle diyor biraz kafa dağıtalım diyor. Gidiyor arkadaşının evine, kapıyı çalıyor. Arkadaşı açıyor. Diyor ki ya hadi gel diyor senle diyor şöyle diyor sahile inelim diyor. Hani birer simit alalım diyor. Simit yeriz, çay içeriz diyor. Yani peşinden de martıları besleriz şöyle diyor. Bir deniz havası alırız diyor. Arkadaşı da gülümseyerek bakıyor, olabilir diyor. O arada içeride bir feryat, bir figan. Adamın karısı dizlerini döve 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 kapıya çıkıyor. Herkes de şaşırıyor, ne olduğunu anlamıyor. Ne kocası anlıyor ne kapıya gelen arkadaşı anlıyor. Hatun diyor ne oldu diyor. Zaten diyor annem söylemişti diyor, bu adamın gözü dışarıda, evin nafakasını dışarıda yer demişti diyor. Neyse dikkat edin, evin nafakasını dışarıda kimselere yedirmeyin. Yani öyle çaymış, simitmiş, martıları beslemekmiş. Allah aşkına biraz akıllı olun be. Yoksa yöneticiler yani diyecekler ki sahilde de oturuyorlar, martılara da simit atıyorlar, çay da pahalanacak, simit de pahalanacak, evlilik de güme gidecek. Daha ne bekliyoruz? Hadi bakalım, sakın kuyruklar yok. Uzun kuyruklar yok. Görüşmek üzere.